Atılan tweetler var. Size de gelmiştir hakeza. E, yardımcı hizmetler sınıfı diyor ki kaldırılsın.
Evet.
Biz memur olarak atanıyoruz ama yaptığımız iş belli değil. Lisans, lisansüstü mezunuyuz ama memur muyuz, aşçı mıyız, işçi miyiz, şoför müyüz, hamal mıyız? Gelecek Partisi bununla ilgili bir çalışma yapar mı efendim?
Yapar. Biz kamu personel reformu yapacağız.
Çok kısa rica ediyorum hocam. Hı hı.
Bu reformda hem maaşlarla ilgili problemler var, hem göstergelerle, ek göstergelerle ilgili problemler var, hem de aynı zamanda görev tanımlarıyla ilgili problemler var. Bununla ilgili de çalışma yapıyoruz.
Bir liyakattan bahsediyorsunuz yani.
Türkiye tabii hem liyakattan hem ehliyetten hem de işe alımlarla ilgili bahsediyoruz. Görev tanımları da belli değil bu insanların. O nedenle bir yandan görev tanımları, mesela mülakatı kaldıracağız biz diyoruz.
Evet.
Niye mülakat? Yetenek sınavları, o da mahkemelere çabuk gidecek ve aynı zamanda kayıtlar altına alınacak diyerek. Niye? Şimdi TUS'ta mülakat yok. Kim yaptı bunu? Kenan Evren ve arkadaşları yaptılar. Tıpta uzmanlık sınavı. Covid'deki başarımız elbette ki cihazların, hastanelerin rolü var. Uyarılar, ama en büyük rol bizim doktorlarımızın rolüdür. Çünkü TUS'ta torpil yoktur. Tıpta uzmanlık sınavında hiç mülakat falan yok. Gelirsin girersin. Niye hakimlikte var? Niye savcılıkta var? Niye öğretmenlikte var? Niye mühendislikte var? Niye memurda? Niye işçilikte var? Bunlarla ilgili doğru değildir bunlar. Türkiye'de objektif sınavlar yapılmalıdır. Herkes liyakatı, zekası ve yeteneği oranında gelmeli, devlet memuru olmalı, hakim olmalı, savcı olmalı. Ve onunla ilgili de olarak da biz ne gerekiyorsa Türkiye'de çok ciddi şekilde kamuda ciddi bir personel reformuna ihtiyaç vardır. Bu reformu da Allah nasip ederse biz bugün altılı masa olarak vaatlerde bulunuyoruz ama bir de altılı masanın dışında partiler olarak vaatte bulunuyoruz. Biz iktidara geldiğimizde şunu yapacağız diyoruz. Biz iktidara geldiğimizde.
yüz on bin personelmiş efendim. yüz on bin.
Evet. Çok problemler var. Taşeronla ilgili problem var. dört yüz bine yakın taşeron var şu an Türkiye'de. Çok ciddi problemler var.